Sen benimle oyun mu oynuyorsun? Ne işin var senin Cansu'larda?
Ne güzel fırsat ayağıma gelmiş. 3 kat yukarıda iş buldum, fena mı?
Sen bir işler çeviriyorsun yine. Çıkacak bunun altından bir şey ama.
Sessiz ol birazcık. İnsan uyuyor değil mi içeride? Halamı uyandıracaksın.
Sen bana bak. Şimdi ben alttan almaya çalışıyorum seni ama Emir alttan almaz. Benden korkmuyorsan ondan kork.
Ya ben her şeyi anlatırsam seni o Emir mi kurtaracak? Vallahi senin hiç aklın ermiyor bu işlere. Bütün o yalanları nasıl söyledim benim aklım almıyor. Yoksa Zehra anne böyle eline yazıp mı veriyordu neler söyleyeceğini?
Senin saçını başını yolan annemin adını ağzına mı alıyorsun sen?
Bana bak.
Feriha, sen hala okula gitmedin mi kızım?
Ay babacığım. Vallahi kızı ben lafa tuttum. Canım benim. Vallahi biz artık böyle gelin görümce değil, abla kardeş olduk değil mi? Canım benim.
Olacaksınız tabii. Aile dediğin bir elin beş parmağı değil midir he? Et tırnak olacaksınız hepiniz birbirinize.
Doğru söylüyorsun babacığım.
Ben de Hacer Hanım'ı uyandırmadan eşyalarımı alabilirsem alacağım baba.
Bak, ben Emir'in yanındayım. Gazetedeyiz. İkimizin fotoğrafı var. İkimizin.
Senin için çok sevindim canım.
Eğer Ünal Bey gazetecileri biraz erken yollamasaydı, senin o çok sevdiğin aile dostunla Emir'in yetişmesinin altında kalabilirdi bu haber.
Cansu lütfen. Yani güne güzel başladık, çirkinleşmesin.
Vallahi bu elimdekine dua et. Ben böyle mutlu olmasaydım bu sabah, benden habersiz Feriha'yı o işe aldırmanı bu kadar kolay affedemezdim. Neyse ki Feriha önce davranmış. Sana dersini vermiş. Acaba aile dostunun ailesi nasıl bir tepki verecek bu sürpriz aşka? Dikkat et de başına bir dert açılmasın sonra.
Günaydın.
Cansu, ben biraz dışarı çıkıyorum.
Sanem Hanım, Seher'in evinizde çalışmasına neden izin veriyorsunuz? O benim yengem. Ben bundan çok rahatsız oluyorum. Siz olmuyor musunuz?
Beni rahatsız eden tek şey sensin Feriha.
Ben size bir şey yapmadım. Ben size isteyerek hiçbir şey yapmadım.
Sen bana neler yaptığının farkında bile değilsin.
Bakın ben sizi uyarıyorum. Seher tehlikelidir. O kadını çıkarın evinizden. O hırsız.
Benim tanıdığım tek hırsız sensin.
Ne? Ne diyorsunuz siz?
Ben sana iyilik yapmıştım. Seni otele ben soktum. Seni o tekneye de ben soktum.
Emir'i Levent Bey'le aramızda bir şey olduğuna siz mi inandırdınız? Gerçekten inanıyor musunuz buna? Yoksa sadece bana kötülük yapmak için mi? Onunla bütün yaşadıklarınızdan sonra bunu nasıl söylersiniz?
Onunla yaşadığım hiçbir şeyi sakın ağzına alma.
Gel, hoş geldin. Bir şey hazırlayayım mı sana? Çay, kahve. Bak börek de var istersen.
Yok yok. Canım hiçbir şey istemiyor, sağ ol. Ben seninle konuşmaya geldim.
Konuşalım tabii.
Aşağıda Emir'den hiç bahsediyor mu?
Etmez olur mu? Her Allah'ın günü. E tabii küçük hanım sosyete biletini kaçırdı ya, kuduruyor. O Gülsüm'le odaya giriyorlar sabaha kadar fiskos.
O fiskosları dinlemen senin için iyi olur. Peki benim hakkımda bir şey diyor mu?
Konuşmaz olur mu? Seni deli gibi kıskanıyor. Vallahi anlamadım ben, bütün derdi sen olmuşsun. Hatta benim burada çalıştığımı öğrenince gözü döndü. Deli gibi korkuyor senden. Ya işi gücü sen olmuşsun. E tabii biliyor seninle boy ölçüşemeyeceğini. Oğlanı da kıskanıyor senden.
Kıskanıyor mu?
Hı hı.
Bir şey mi dedi? Yani bir şey mi ima etti bizimle ilgili?
Ya biliyor tabii görüştüğünüzü, konuştuğunuzu. Cenazede falan da görmüş galiba. Öyle şimdi evde kuruyor kafasında. Yani böyle bir korkusu oluştu.
Söyle ona. Korkunun ecele faydası yok.
Ay yok, ben ona öyle bir şey söyleyemem. Vallahi benim saçımı başımı yolar.
<laughs>
Peki bir şey soracağım. Sende var mı bir şeyler? Yani çocuğa karşı?
Kiminle konuştuğunu karıştırıyorsun galiba Seher. Sen benim işime yaradığın zaman varsın. Yaramadığın zaman yoksun. Ve bana soru sormazsın iyi edersin. Neyse. Kolay gelsin sana.
Kızıl cadı. Sen görürsün kim kimin işine yarayacak.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.